Herkese merhabalar. Bugün sizlere P S dörde arka plana fotoğraf yükleme, bir bakıma da tema yükleme hakkında bir takım bilgiler vereceğim. Yeni gelen güncelleme ile bu özellik cihazımıza eklendi. Web sayfamıza bununla ilgili bir konu açtık. İşlem için bilgisayara veya flash belleğe ihtiyacınız yok. Web tarayıcısı üzerinden bizim açmış olduğumuz rehber konuyu ziyaret etmeniz yeterli. Burada uygun formatta bir takım görseller hazırladık sizler için. Onları e, gerekli şekilde sisteminize aktarıp arka plana uygulayabiliyorsunuz. Şimdi hep birlikte yapalım. Cihazımızı açıyoruz ve internet bağlantısı aktif. Buradan tarayıcıya girerek web sitemiz, web sitemize giriş yapacağız. Y P S T R P S üç nokta org yazıyorum. Y P S T R P S üç nokta org ve zaten Google'da aradığım site hemen çıktı. Giriş yapıyorum web sayfasına. Bakın Y P S T R P S üç nokta blogspot nokta com. Siteye giriş yaptığımda sayfam yükleniyor. En son paylaştığım konu zaten buradan görebilirsiniz. P S üçe tema yükleme, arka plan resmi yükleme isimli konuya giriş yapıyorum. Tüm bu işlemleri PlayStation üzerinden yapmanız gerekiyor. Burada P S dört arka plan tema resimlerini git diye bir link göreceksiniz. Zaten videolar ve fotoğraflar burada var. Onları daha sonra incelersiniz. Sizler için oluşturduğumuz burada, e, taraftar arka plan resimleri, Türk bayrağı olsun, güzel görseller var. Buradan dilediğiniz bir taneyi tercih edebilirsiniz. Aşağılara kadar inebilirsiniz. Birçok fotoğraf var. Tercihinize bağlı, isteğinize bağlı. Ben Galatasaraylı olduğum için şu görseli kullanacağım. Yapmak istediğiniz arka plan görüntüsü yapmak istediğiniz görseli üzerine gelip seçiyorsunuz. Ve o görsel büyük olarak açılıyor. Ve şurada da yer aldığı gibi kare tuşuna bas, tam ekran görüntülü özelliğini aktif edeceğiz. Kare tuşuna basıyoruz. Ve görsel tam ekrana geliyor ve biraz bekliyoruz fotoğrafın yüklenmesini. Çözünürlük kalitesinden de zaten bunu anlarsınız. bin seksen p çözünürlüğünde resim tamamen yüklendiği zaman e, imleçimizi ekranın sol altına kadar indirelim. Bu kenarlarda yer alan işaretlerin gitmesini bekleyelim. Sağ üstte de yine. İşaretler gittiği zaman oyun kolundan, e, share, paylaşma tuşuna basıyorum. Ve buradan ekran görüntüsünü kaydet seçeneğini seçiyorum. Görüntü kaydedildi. Şimdi çıkış yapıyorum ve yakalanan öğeler galerisine geliyorum. Burada ekran görüntüsünü çekmiş olduğum masaüstü fotoğrafım yer alıyor. Üstüne gelip start tuşuna basıp arka plan olarak ayarla dediğimde zaten gerekli ayar ekranları geliyor. Buradan temaya uygun, yani fotoğrafın tonuna uygun renkte seçebilirsiniz. Sarı kırmızı olduğu için ben kırmızıyı tercih edeceğim. Uygula dediğimde arka plana fotoğraf uygulanmış olacak.
Gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık bir görüntü elde ediyorsunuz. Dediğim gibi birçok fotoğraf var. Beğendiğinizi, arzu ettiğinizi bu şekilde kolaylıkla yükleyebilirsiniz. Ek olarak bir özellik daha geldi. Bu da oyuncu profili, biyografi menüsüne de arka plan fotoğrafı ekleyebiliyorsunuz. Aynı Facebook'ta olduğu gibi duvar, duvar resmi. Bakın ben ekledim. Online'da oyun oynadığınızda oyuncular sizin profilinize girip baktığınız, baktığı vakitte bu resimleri görebiliyor. Bunu da aynı şekilde yine bu menüye giriş yapıyorsunuz. Ve kapak görüntüsü değiştir seçeneğine gelip kapak görüntüsü değiştir deyip yine çekmiş olduğunuz fotoğrafların yer aldığı ekran görüntüsü sütunundan dilediğiniz bir tane fotoğrafı seçip oraya uygun bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim onu da. Uygun bir ton seçip ayarlamasını yapabilirsiniz. Evet. Bazı cihazlarda bu işlemler ağır sürebilir çünkü internet bağlantınızın hızı önemli ve büyük bir ekranda bu işi yaparsanız fotoğrafların yüklenmesi de zaman alabiliyor. Biraz beklemeniz gerekebilir. Gördüğünüz şekilde e, profil bölümüm ve masa üstümde görselleri eklemiş bulundum. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum.